Bayram programı içerisinde şarkılar dinledik, türküler dinledik.
Biraz da gülelim mi, ne dersiniz?
Ali Poyrazoğlu ve arkadaşları sizlerle.
Evet. Söyleyin bakalım, zayıflama rejimi yapmaya ne zaman başladınız?
Sayın seyirciler, bugünkü Selahattin programı başlıyor. Bildiğiniz gibi Selahattin çok iyi bir insandır. Her şeyden evvel delikanlı adamdır o. Yani Selahattin gibi bir insan aramakta bulunmaz. O yakışıklıdır, iyi yüreklidir. Hatta bu konuda atasözleri bile vardır. Gez dünyayı, gör Selahattin'i. Selahattin yerinde ağırdır.
Aa, televizyonun işini sökmüş. Selahattin, ne yapıyorsun sen böyle?
Televizyona çıkıyorum karıcığım.
O ne demek öyle?
Ne demek olur mu? Aa, ne demek olur mu? Küçüklüğümden beri içimde ukdeydi. Şimdiye kadar hesap ettim tam 7 milyar 300 bin kişi çıktı televizyona, ben çıkamadım. Bana ne? Ben ne çıkacağım? Çekil oradan, çekil oradan Neriman. Yayındayım, yayındayım. Evet sayın seyirciler, bugünkü Selahattin programı sona erdi.
Merhaba. Merhaba. Parola. Dürüyemin güğümleri kalaysız. İstanbul'un dereleri aksa yukarı aksa.
Tamam. Para.
Vereyim hemen. Buyurun.
Buyurun. Bir şişe halis su. Çok teşekkür ederim.
Evet sevgili seyirciler, Aspen Kış Olimpiyatlarından sizlere sesleniyoruz. Bugün kış olimpiyatlarında çifteyle atıcılık yarışması finalleri yapılıyor. Finaldeki en ünlü sporcu çifteyle her attığını vuran ünlü atıcımız Kenan Arpacık.
Fırlat!
Maalesef Kenan Arpacık isabet kaydedemedi. Şimdi Güney Amerika'dan Fernando Estomes çıkış yerine geldi.
Sevgili mahalle halkı ve basın mensupları, bugün burada çok mutlu bir gün için toplanmış bulunuyoruz. Bugün meslek hayatımın en mutlu ve hisli günüdür arkadaşlar. Bugün buraya kimse yapamaz, kimse başaramaz, kimse o fiyata karpuz alamaz diyenleri utandırmak için toplanmış bulunuyoruz arkadaşlar. Evet, mahallemizden Sayın Nejat Bey, kimse bu fiyata karpuz alamaz, bu nöşatele beş atmaya benzemez diyenlere karpuzu satın alarak çok güzel bir cevap verdi. Şimdi hep beraber mevsimin ilk karpuzunu satın alabilen Necat Bey'i alkışlıyoruz arkadaşlar.
Buyurun Necat Bey, buyurun.
Sağ olun, var olun. Bu yaptığım gerçekten çok zor bir işti. Ama imkansız değildi. Ben bu karpuzu alırım dediğimde herkes bana güldü. Karım bile inanmadı. Ama ben maaşımın yarısını vererek bu karpuzu satın aldım. Çünkü inanmıştım ve kazandım. Hepinize çok teşekkür ederim sevgili arkadaşlarım.
Çok güzel, çek basıncı kardeşim, çek.
Buyurun beyefendi, ne arzu etmiştiniz?
Aa, ne mi arzu ediyorum? Efendim, önce sizden tanışmak isterim. Sonra güzel bir öğle yemeği yemek isterim. Sonra birlikte sinemaya gitmek isterim. Akşam mum ışığında baş başa güzel bir yemek. Sonra da gece tanışıklığımızı daha ilerletelim isterim. Arzularım bunlar. İhtiyacımsa bir çift çorap.
Üf, sabah sabah kim geldi yine?
Affedersiniz hanımefendi. Bir parça pasta parası rica etsem.
Anlayamadım.
Bir parça pasta parası rica etsem.
Aa, böylesini de hiç görmedim. Pasta parası yeni mi çıktı? Ekmek parasıydı o, ekmek.
İyi de benim bugün doğum günüm de.
Bütün gün gürültüden beynim çatladı vallahi.
Ay ben de öyle sorma.
Ha, ben bir şey sormadım ki.
Canım lafın gelişi sorma diyorum. Kafamın içinde bir otoban var. Dört şerit üzerinden arabalar gidip geliyor böyle, gidip geliyor. Üstelik trafik de çok sıkışık ha.
Ay tamam neyse yatalım.
Hadi, hadi iyi geceler.
Ay baba hop, hırsız girdi galiba neden?
Ne hırsız ya? Kardeşim sen kimsin?
Bir dakika, affedersiniz kardeşim.
Ne oluyor ya? Ne oluyor kardeşim, kimsin sen?
Ya beyefendi biliyorsunuz bu ara dağa taşa doğal gaz döşüyoruz. Sizin yatağın tam altından doğal gaz geçiyor izninizle. Günaydın.
Günaydın efendim. Buyurun, hoş geldiniz, arzunuz.
Burası kitapçı dükkanı mı?
Ha, evet, gördüğünüz gibi kitapçı dükkanı. Nasıl yardımcı olabilirim size?
Sizde şey var mı? Tarzan Timsah Avcılarına Karşı kitabı.
Yok efendim, öyle bir kitabımız yok.
Peki Kızılderili Şefi Uçan Karga'nın anıları var mı?
Yazarı kim?
Uçan Karga herhalde.
Maalesef öyle bir kitabımız yok.
Peki Mavi ve Siyah var mı?
Mavi ve Siyah, Halit Ziya Uşaklıgil'in.
Hayır, Refik Halit Karay'ın Mavi ve Siyah'ı var.
Mavi ve Siyah, Halit Ziya Uşaklıgil'in eseridir.
Hayır, ben Refik Halit Karay'ın Mavi ve Siyah'ını arıyorum. Onun eseridir o.
Yok efendim, öyle bir kitabımız yok, yok.
Peki Pireli Bakkal var mı?
Sinekli Bakkal.
Pireli Bakkal.
Sinekli Bakkal demek istiyorsunuz.
Hayır, Pireli Bakkal'dır o kitabın adı.
Halide Edip'in Sinekli Bakkal.
Hayır, onun adı Pireli Bakkal'dır ve Orhan Kemal yazmıştır.
Sinekli Bakkal'dır ve Halide Edip yazmıştır.
Hayır efendim, Pireli Bakkal'dır o kitabın asıl adı ve Orhan Kemal'in eseridir.
Peki efendim, yok, yok. Öyle bir kitabımız da yok. Yok efendim, yok.
Yok mu?
Yok.
Peki şey var mı sizde?
Nedir efendim?
Kaynanam nasıl kudurdu?
Kaynanam nasıl kudurdu? Evet. Kaynanam nasıl kudurdu? Hüseyin Rahmi Gürpınar.
Ben Ahmet Mithat'ın kaynanam nasıl kudurdusunu istiyorum. Peki sizde iki hödüğün seyahati var mı?
Yok efendim, yok.
Peki zayıflamayla ilgili bir kitap var mı?
Yok ama isterseniz İnce Mehmet'e vereyim.
Ha, Orhan Veli'nin İnce Mehmet'i.
Hayır, Yahya Kemal'in, Yaşar Kemal'in.
İnce Mehmet Orhan Veli'nin eseridir. Yani onun İnce Mehmet'i olsa alırdım aslında. Peki sizde şey var mı?
Nedir?
Ali Baba ve Kırk Haramiler.
Var.
Hah! Sen onu al da kendin oku.
Peki.
Ne? Peki sizde şey var mı? Kasabın intikamı var mı?
Siz onun için karşıdaki kasaba bir baksanız.
Baktım zaten oradan gönderdiler beni. Peki sizde Cingöz Recai Afrika çöllerinde bir yaz günü karlar yağarken deve üstünde Arsen Lupin'e karşı var mı?
Bakın efendim, ben sizi fazla tutmayayım. Siz yandaki eczaneye bir baksanız.
Ha, peki sizde...
Yok, kalmadı, bitti, kalmadı, tükendi. Her şey bitti. Zaten ben de kapatıyordum. Yemek tatili.
Ha, yemek. Peki sizde Osman Ahmet'in Türk Yemekleri kitabı var mı?
Türk.
Ha, yemekleri.
Türk. Türk yemekleri.
Ha.
Türk yemekleri Osman, Türk yemekleri.
Ha.
Evet, tamam, buldum, buyurun.
Ha.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Çok güzel.
Oh be.
Osman Ahmet Türk Yemekleri.
Evet, evet, evet.
Bu kitabın ciltsizi yok mu? Ben ciltli kitap sevmem.
Efendim, beyefendi bakın hepsi ciddi geldi bunların.
Ben ciltli kitap sevmem. Buyur.
Ciddi kitap sevmezsiniz. Ciddi kitap sevmezsiniz, öyle mi? Ciddi kitap sevmezsiniz, tamam. Buyurun, buyurun, ciltsiz. Ciltsiz, ciltsiz.
Ciltsiz bir yemek kitabı. Peki bu kitabın içinde patlıcan oturtma var mı?
Hı. Hı. Olmaz olur mu? Var tabii.
İstemem. Ben patlıcan oturtma sevmem.
Patlıcan oturtmak. Nerede patlıcan oturtmak? Buyurun. Patlıcan oturtmasız.
Peki bu kitabın içinde kuzu kapama var mı?
Hı. Ondan sonra kuzu kapama da var tabii.
Aa, istemem. Ben kuzuları severim. Kuzuları kapamayın.
Kapamayalım kuzuları. Kuzuları kapamayalım. Nerede? Evet. Bu da kuzu kapamasız.
Çok güzel.
Ha.
Ben bu kitabı istemem. Bu kitap yırtık. Hem benim üstümde hiç para yok.
Bakın beyefendi. Beyefendi siz bir depozito bırakın, sonra gelir kitap alırsınız.
Bırakamam, benim hiç param yok.
Peki bir çek verin.
Veremem.
Neden?
Çekim yok.
O zaman ben size benim çekimi vereyim. Evet, benim çekim.
Olmaz.
Neden?
Benim bankada hesabım yok.
<laughs> Tamam. Tamam ben yatırayım. Bankaya hesabınıza para yatırayım. Efendim buyurun. Şu kitabın parası. Tamam mı? Bunlar da, bunlar da, şu da üstü. Buyurun üstünü.
Paramın üstü, taksi parası eve gitmek için.
Buyurun. Şu da taksi parası.
Yok.
Tamam mı? Evet. Bu da kitabınız. Tamam mı efendim? Şurası da kapı.
<laughs> Çok güzel de benim okumam yazmam yok.
Buyurun. Buyurun ben okuyayım, buyurun.
Okey.
Buyurun ben okuyayım, buyurun. Evet. Zeytinyağlı pırasa.
Ha, severim.
Malzemesi.
Ha.
1 kilo zeytinyağı, 4 tane limon, 3 baş soğan.